Ha buraya çelmek sonunda nasip oldu da. Hey, ne yapıyorsun, nasıl gidiyor?
Aynı şeyler, rutin kontroller falan işte.
Uşağım aynı şeyler diyorsun da. Ha buraya yeni geldim, aynı şeyleri nereden bileyim?
Ha pardon. O zaman sen önce bir gemiyi dolaş, diğerleriyle tanış.
Doğru diyorsun uşağım. Ha şu buton ne işe yarıyor?
Acil toplanma butonu. Dur sakın basma. Ne oldu? Birine bir şey mi oldu yoksa?
Dur uşağım, sakin ol. Ben çağırdım gemidekilerle tanışmak için.
Sen ciddi misin ya? Oyun mu oynuyoruz burada? Vallahi dediği gibi oldu. Basmasını engelleyemedim. O zaman boşuna toplanmış olmayalım bari. Benim bu lazı gözüm tutmadı. Bana katılanlar kimler?
Ne oluyor uşağım?
Allah!
Merhaba.
Merhaba kızıl. Korkudan aklım çıktı.
Pardon.
Neyse, görüşürüz. Ananın.
Merhaba.
Merhaba da sen beni mi takip ediyorsun?
Nasıl yani?
Ne bileyim, az önce de karşılaşınca öyle düşündüm.
Yok, buradan geçiyordum sadece.
Anladım. Ben paranoyaklaştım sanırım. Görüşürüz. Oh be! Sonunda Kızıl Şeytan'dan kurtuldum.
Kızıl şeytandan kurtuldum derken?
Şey, e, sabahtan beri birlikteydik, o yüzden öyle söyledim.
He, anladım.
Arkadaşlar maalesef kafeteryada Kızıl Şeytan'ın cesedini bulduk.
Nasıl? Daha demin kamera odasındaydım. Marul kafayı sonunda kızıl şeytandan kurtuldum derken duydum.
Demek öyle. Hayır. S**tir ya.
Suçsuz yere iki crewmate'i cezalandırdık. Artık hata şansımız yok.
Evet, maalesef. Marul kafayı yanlış anlamışım.
Neyse artık olan oldu. Zaten görevleri de bitirmek üzereyiz. Yakında döneriz.
Haklısın. Bir an önce bitirelim.
Hadi be. Vay a**ına koyayım.
Merhaba, Random Animasyon'a destek olmak için kanalımıza abone olabilir, yorum ve beğeni atabilirsiniz.